Gelişmelerle ilgili olarak sizleri bilgilendirmek üzere huzurlarınızda bulunuyorum. Öncelikle Zonguldak'ın Kilimli ilçesine bağlı Gelik beldesinde meydana gelen maden kazasında hayatını kaybeden Ziya Kiret ve Veysel Oruçoğlu kardeşlerimize Allah'tan rahmet, kederli ailelerine ve yakınlarına sabır ve başsağlığı diliyorum. Kazadan yaralı olarak kurtarılan ve Zonguldak Atatürk Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alınan madencimiz İsmet Kabuğ'a da acil şifalar Rabbimden temenni ediyorum. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi mübarek rahmet ayının arifesindeyiz. Az kaldı, hasret sona erecek. 3 ayların son günlerindeyiz ve Ramazan'ın eşiğindeyiz. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş olan Ramazan ayına bir kez daha erişmenin huzurunu, sevincini, kıvancını yaşıyoruz. Ramazan vesilesiyle de bir hesaba dikkatlerinizi çekiyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından Ramazan ayı fitre rakamı açıklandı. 240 lira. Ankara'nın Balgat semtinde, yani bulunduğumuz Çankaya'da Balgat semtinde herhangi bir esnaf lokantasında bir tas çorba 230 lira. Diyanet'in oruç tutacak bir birey için öngördüğü bir günlük iaşe bedeli 240 lira. İnsafınız kurusun. Hangi Türkiye'de yaşıyorsunuz? Bizim bildiğimiz rakamlardan başka rakamlar mı var? Sizin hayatınızı idame etmeyi kolaylaştıran. Bu soruyu sormadan geçmek mümkün değil. Diyanete göre bir günlük yemek bedeli 240 lira, yenilebilir hurmanın kilosu 400 liradan, kasapta kıyma 800 liradan başlıyor. 1500 lira olan sucuktan, 2500 lira olan pastırmadan bahsetmiyorum bile. Ne güzel söyledi Genel Başkanımız. Çocukların televizyon reklamlarında görüp heves ettiklerini sofrasına koyamayan babalar için müteessirim.
Siyasetçi toplumuyla bir arada olandır. Nabzını tutandır. Yaşadıklarının farkında olandır. His dünyasını ortaklaştırandır. Toplum sokakta, köyde, dağda, bayırda, kırda, çadırda, konteynerde yaşarken siyasetçi toplumdan kopan, soyutlanan, uzaklaşan değildir. Diyanet 2026 fitre bedelini 240 lira olarak açıkladı. 4 kişilik bir ailenin hesabını yaptığımızda 960 lira iftar bedeli, 960 lira da sahur olduğunda etti size günlük 1920 lira. Ha onlar diyor ki 240 lira iftarda ayrı sahurda ayrı değil. 120'si iftarda 120'si sahurda. Allah aşkına bu hesabı siz nereden öğrendiniz? İnsanlara bir öğün için reva gördüğünüz yarım kase çorba mıdır? Ramazan 30 gün olduğuna göre günlük 1920 liradan 4 kişilik bir ailenin bir aylık Ramazan mutfak gideri 57.600 lira. Bunun içinde kira yok, elektrik yok, su yok, doğalgaz yok, ulaşım yok, eğitim yok. Sadece gıda harcamaları. Sadece zeytin, peynir, ekmek, pide, hurma, yumurta. Ya da iftar sofrasında, sahur sofrasında ne varsa. Bu ne demektir biliyor musunuz? Türkiye'nin yarısı zekata muhtaç demektir. İnanmayan gitsin Van'daki et ve süt kurumu önünde yüzlerce metreye ulaşan binlerce kişinin sabahın ayazında beklediği ucuz kıyma kuyruğuna baksın. Binlerce insan Van'ın ayazında, sabah ezanında ucuz kıyma kuyruğunda bekliyorsa keyfinden midir Allah aşkına? Yarıya yakın bir fiyata bir kilo kıyma alabilmek uğruna bu çile, bu kuyruk, bu ızdırap. Onu da hepsi alamıyor. İçerideki ürün bittiğinde harç bitti, yapı paydos deniliyor. Kıyma yoksa herkes evine gönderiliyor. Van'da bu da, Yozgat'ta farklı mı? Hayır, Yozgat'ta da aynısı. Et ve Süt Kurumu'nun Yozgat'taki satış noktasının kapısında da aynı şekilde kuyruklar var. Ankara Ulus'takini kapattılar, İstanbul'dakini kapattılar. Çünkü nüfus fazla, talebe cevap veremiyorlar. Bir, ikincisi Ankara'nın ortasında uzayıp giden ucuz kıyma kuyruğu iktidarın imajını bozuyor. Geldiğimiz noktaya bak.
Türkiye'de hayvansal üretimde ilk 5'in içinde olan Van'da bile kasapta yerli ürün ucuz kıyma yok. Vatandaş Et Süt Kurumu'nun kapısında kuyrukta. Van'da bile buysa varın siz Türkiye'nin geri kalan 80 ilini düşünün. Ekonomi tam manasıyla alarm veriyor. Merkez Bankası da bu arada enflasyon hedefini bir kez daha revize ediyor. %16'dan %21'e yükseltiyor. Bu demektir ki 2026'da tek haneli enflasyon hayal olduğu gibi 2027 yılında da enflasyonun tek haneye düşmesi hayalden ibarettir. Bir illüzyon var. Hayallerini gerçek gibi çok kolay pazarlayabiliyorlar. Halkımızı bu illüzyona karşı uyanık olmaya, gerçeklerin farkına varmaya davet ediyor. Geliriniz geçiminize yetmiyorsa sebebi bu fahiş enflasyondur. Türkiye'de gıda enflasyonu tüm zamanların zirvesinde. Savaştaki Ukrayna'da, Rusya'da et, süt, yumurta, ekmek, makarna Türkiye'den ucuz. Ya savaş var, savaş. Ekonominin başındaki zevat zirai dondan, kuraklıktan yakınıyor. Ramazan alışverişinden yakınıyor. Altın fiyatlarından yakınıyor. Altın fiyatını artıran vatandaş mı? Dona, kuraklığa sebep olan vatandaş mı? Kuraklık Türkiye'de var da Ukrayna'da yok mu? Zirai dondan Anadolu etkileniyor da Rusya etkilenmiyor. Planı kim yapacak? Devlet değil mi? Köylüyü kim teşvik edecek? Devlet değil mi? Tohuma, mazota, gübreye desteği kim verecek? Devlet değil mi? Çiftçi de zirai dondan, kuraklıktan yakınıyor. Sayın Cevdet Yılmaz, Mehmet Şimşek, Merkez Bankası Başkanı da zirai dondan ve kuraklıktan yakınıyor. Bu demektir ki yine biz köylümüzle, çiftçimizle, halkımızla, vatandaşımızla baş başayız, el eleyiz. Kendi derdimize çözümü kendimiz üreteceğiz. Hükümet çözümün adresi olmaktan, sorunlara çözüm bulmaktan uzaklaşmış, bahane aramak dışında bir misyonu kalmamıştır. Sadece bunlar mı? Hükümet mağdurdan da mağduriyetten de anlamıyor. Mağduriyetleri de mağdurları da umursamıyor. Bilakis sürekli geçmişte kalan vesayet odaklarına atıflar yaparak kendisine yeni mağduriyet alanları açmaya çalışıyor.
Kademeli emeklilikte haksızlığa uğrayan milyonlar mağdur. Eşit işe eşit ücret alamayan belediye çalışanı yüz binler mağdur. Bir yıllık evliliğe bir ömür boyu nafaka ödemek zorunda kalan yüz binler mağdur. Kanun hükmünde kararnamelerle işinden atılan, mesleği elinden alınan, beraat ve takipsizlik kararlarına rağmen haklarını alamayan yüz binler mağdur. Kamu mühendisleri hak ve mesai kayıpları nedeniyle mağdur. Staj ve çıraklık mağdurları var, yapı kayıt mağdurları var, uzman çavuşlar, sözleşmeli askerler var, haklarının yasallaşmasını bekleyen geçici köy korucuları var. Memleket mağdurlar memleketi oldu maalesef. Ramazan öncesi bir kez daha hatırlatıyoruz. Devletin temeli adalettir. Adalet mülkün temelidir. Bu sorunlar çözülmelidir, mağduriyetler giderilmelidir. Ankara, Anadolu'ya yönelik kayıtsızlığını terk etmelidir. Teşekkür ederim. Sorusu olan varsa değerli arkadaşlar sorularınızı alabilirim. Teşekkür ederim.
Yani öncelikle biliyorsunuz terörist Türkiye sözüyle ilgili yeni bir ortak rapor hazırlandı. Bu raporla ilgili değerlendirmeniz ne olur efendim?
Raporu gördük. Taslak raporu gördük. Adı üstünde taslak, her sayfasına da zaten taslak olduğuna ilişkin gölge baskı yapılmış. Taslak rapor üzerinden yaptığımız ilk değerlendirmelerde olmasını istediğimiz hususların varlığını da gördük. Katıldığımız konu başlıklarının varlığını da gördük. Ama halk oyuna sunulması gerektiğine dikkat çektiğimiz, işaret ettiğimiz konu başlıklarının da rapor kapsamında yer aldığını müşahede ettik. Bazı konular var ki Yeniden Refah Partisi başından beri dikkat çekiyor. Halk oyuna götürülmelidir, şehit ailelerine, gazilerimize danışılmalı, fikirleri alınmalıdır dediğimiz konular var raporun içinde. Umut hakkı meselesi ya da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını uygulamak suretiyle umut hakkı denilmeden verilecek olan umut hakkı meselesi referanduma götürülmelidir. Halk oyu alınmalıdır. Toplumsal mutabakat sağlanmalıdır. Gazilerimize ve şehit yakınlarına da bu konu mutlaka danışılmalıdır. Hep söylüyoruz, Yeniden Refah Partisi çözümden yanadır, terörün bitmesinden yanadır, devletin bu beladan kurtulmasından yanadır. 1000 yıllık Türk-Kürt kardeşliği üzerindeki terör gölgesinin ebediyen ortadan kaldırılmasından yanadır. Ama bazı kritik konu başlıkları var ki bu konularda da yarınlarda yeni sorunlara yol açılmaması adına milletimizin görüşünün referandum yoluyla alınmasından yanadır. Bu kadar net.
Bir sorunuz daha var galiba. Sonra size geleyim müsaadenizle. Buyurun.
Sayın Bekir Bozdağ'ın erken seçime yönelik bir açıklaması oldu. Meclis böyle bir karar alırsa erken seçim olabilir. Erdoğan bunu açılabilir. Siz bu konuyla ilgili.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın yeniden aday olabilmesi için zaten seçimin erken yapılması lazım. Buradaki soru işareti şu: seçim 6 ay mı öne alınacak, bir yıl mı öne alınacak? Yeniden Refah Partisi olarak bizim görüşümüz, Türkiye'nin içinde bulunduğu mevcut sosyoekonomik koşullar, gıda enflasyonu ve geçim darlığı karşısında derhal seçim kararının alınmasıdır. Ama görünen köy kılavuz istemez. Biliyoruz ki Sayın Cumhurbaşkanı seçilmiş olduğu süreyi son dakikasına kadar kullanmak isteyecektir. O nedenle tahminen seçim kararını 2027 yılının sonbaharına yönelik alacaklardır diye düşünüyoruz. Erken seçim kararı almadıkları takdirde Sayın Cumhurbaşkanı'nın yeniden aday olma ihtimali zaten mevzu bahis değil. Bir ihtimal seçimi 2027 yılının ilkbaharına, Mayıs, Haziran aylarına da çekebilirler ama tahminimiz sonbaharında olacağı şeklindedir. 2026'da bir seçim mevzu bahis bile olamaz çünkü Türkiye'nin ekonomik koşulları ortada. Emekli çok öfkeli, asgari ücretli çok kızgın, insanlar geçinemiyor ve Türkiye adeta zekatlarla, yardımlarla, belediyelerin ve devletin dağıttığı kumanyalarla geçinen insanların ülkesi haline geldi. Bu şartlarda seçime gidilmesi lazım ama gitmezler. Programı bozacak, kesenin ağzını açacak bir Maliye Bakanı'na ihtiyaç var. Adalet Bakanı değişti, İçişleri Bakanı değişti. Maliye Bakanı değiştiği gün anlayın ki Türkiye seçim trafiğine girmiştir.
Şimdi efendim öncelikle Hüseyin Bekar Cumhur Haber Ajansı adına soruyorum.
Buyursunlar.
Şimdi efendim tabii ki belli tespitleriniz var, siyasi analizleriniz var. Şunu öğrenmek istiyorum ben. Siz dediniz ki bu fiyatları belirleyen devletin hangi kurumu belirliyor? Öncelikle bu Ramazan ayına 2 gün var ve Ramazan ayı ülkemiz için de hayırlı olsun diyorum. Ama şimdi burada tabii en çok mağdur olan kadınlar ve işsizler var, gençler var. Bu konuda hiç bir açıklama yapmadınız ama peki bir aylık sürede bu fiyatı belirleyen devletin resmi kurumu TÜİK var. TÜİK verileri gerçeği yansıtıyor mu? Doğru veriler midir? Bu TÜİK'in belirlemiş olduğu fiyatları milyonlarca insanın maaşı, emeklinin maaşı buradan belirlendi.
Evet.
Buraya yeniden bir revize edilmeli mi? TÜİK'in verileri ne kadar gerçeğe yansıtıyor? Birincisi bu. İkinci sorum da efendim, biliyorsunuz hafta içerisinde bir kabine değişikliği oldu. Hem İçişleri Bakanı hem de Adalet Bakanı görevinden alındı veya istifa etti. Nasıl artık onu da bilemiyoruz. Yerine yeni Adalet Bakanı ve İçişleri Bakanı atıldı. Bu kabine değişikliği bir erken seçimin göstergesi olabilir mi? Kabine değişikliği sizce ne anımsatıyor? Teşekkür ederim.
TÜİK verilerinden gireyim konuya.
Sağ olun.
Geçen haftaki basın toplantımızda ifade etmiştik. TÜİK, Türkiye İstatistik Kurumu, ama bizim gözümüzde TÜİK, Türkiye Enflasyonu Ayarlama Enstitüsü.
Ocak ayı enflasyonu %5 ama maaşların, aylıkların belirlenmesinde baz alınan Aralık ayı enflasyonu %0,83. Aralıktan Ocağa 6 kat enflasyon artışı olabilir mi? Böyle bir kurum olmaz, böyle bir ciddiyet olmaz, böyle bir istatistik olmaz. Veriler gerçekçi değil. Verileri inandırıcı bulmuyoruz. TÜİK'i enflasyon sepetindeki ürünleri ve yakaladığı rakamları açıklamaya davet ediyoruz. Bugün Türkiye'de İhracatçılar Meclisi Başkanı bile yurt dışında 5 bin lira olan montun İstanbul'da 17 bin liraya satıldığından yakınıyor ve kazıklanıyoruz diye feryat ediyor. Yurt dışında üretildiği ülkede orijinali 5 bin lira olan bir kıyafetin İstanbul'da 17 bin lira olması neyle izah edilebilir? Nerede denetim mekanizmaları? Raflar niye denetlenmiyor? Etiketler niye denetlenmiyor? Niye herkes kafasına göre, keyfine göre fiyat belirleyebiliyor? Bu konuda hem TÜİK'i eleştiriyoruz hem de Ticaret Bakanlığı'nı, Tarım Bakanlığı'nı da aynı zamanda görevlerini ihmal etmekle itham ediyoruz. Bu bakanlıklar bakmakta ama olanı biteni görmemektedir. Kabine revizyonuna gelince hem Adalet Bakanı hem İçişleri Bakanı değişti. Adalet ve İçişleri Bakanları seçim sürecinin en kritik iki makamıdır. Adalet Bakanlığı seçimlerin kanuna, anayasaya uygun bir şekilde yapılmasından sorumludur. Yüksek Seçim Kurulu, il seçim kurulları, ilçe seçim kurulları, savcılar, hakimler Adalet Bakanlığı bünyesinde görevlerine devam etmektedir. Adalet Bakanı seçimin olmazsa olmazıdır. İçişleri Bakanı da seçimin güvenliğinden sorumludur. Sandıkların kurulması, kaldırılması, sayımın güvenlik içinde yapılması, jandarmasıyla, polisiyle İçişleri Bakanlığı'nın alacağı güvenlik önlemleriyle kaimdir. Dolayısıyla hem İçişleri hem Adalet Bakanlığı'ndaki değişimler seçim öncesi kabineyi seçim sürecine hazırlamanın ayak sesleri olarak tarafımızdan değerlendirilmektedir. Dediğim gibi şimdi kesenin ağzını açacak, popülizm yapacak, emeklinin, asgari ücretlinin, çalışanın yüzünü güldürecek harcamalarla ön plana çıkacak yeni bir Maliye Bakanı'na ihtiyaç var. Çünkü milyonlar gerçekten geçim sınırının, açlık sınırının çok altında bir yaşama mahkum edildi. Bu durum sürdürülebilir değil. Başka sorusu olan arkalardan bir soru mu vardı? Yanlış mı gördüm? Buyurun. Hemen geliyor.
Sayın Genel Başkanımız geçtiğimiz yıllarda Ramazan ayına ilişkin bazı faaliyetler gerçekleştirmişti. Sizin bu yıl için partinizde düşündüğünüz bir çalışma var mı?
Elbette ki her şeyden evvel 2026 yılı nesilden nesile Erbakan'ı anlama ve anlatma yılı olarak ilan edildi Yeniden Refah Partisi tarafından. 2026 Erbakan, Profesör Doktor Necmettin Erbakan yılında Türkiye genelinde önemli etkinliklerimiz olacak. 28 Şubat 2026 Cumartesi günü İstanbul'da çok büyük bir iftar programında STK'larla, teşkilatımızla, halkımızla ve diğer siyasi partilerle iftar soframızı paylaşacağız.
Doğrusu bu iftar davetine Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızın Türkiye genelindeki kuşatıcılığı ve kapsayıcılığından dolayı sağ sol ayrımı gözetmeksizin, ideoloji farklarını önemsemeksizin neredeyse bütün siyasi partileri davet ettik. Gönül soframızı gönül coğrafyamıza açık hale getirdik. Erbakan hocamız Türkiye'de sadece oy verenlerin değil, oy vermeyenlerin de ışığı olan, yol göstericisi olan, fikirleriyle devlet ve siyaset hayatını aydınlatan çok büyük bir devlet adamıydı, dava adamıydı, bilim adamıydı, ilim adamıydı. Allah mekanını cennet eylesin. Dolayısıyla Ramazan'daki en önemli programımız 28 Şubat tarihinde İstanbul'da yapacağımız aktivite. Bunun dışında Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan Türkiye genelinde ondan fazla ilde halkımızla birlikte iftar sofralarına iştirak edecek. Ramazan'ı Yeniden Refah Partisi Ankara'da değil sahada geçirecek. Bunu peşinen ifade edebilirim. Bu anlamda teşkilatlarımızın da 81 ilde yapılacak iftar programlarına hazırlıklı olmalarını şimdiden kendilerine tavsiye ediyoruz. Genel Başkanımız ayrıca 14 Mart tarihinde Almanya'da yurt dışı teşkilatlarımızla buluşacak ve Avrupa'da milli görüşçülerin gönül sofrasına inşallah davete icabetle katılım sağlayacak. Teşekkür ederiz.
TÜİK demişken, TÜİK mutluluk oranlarını da açıkladı. %53 mutluymuşuz. Bu konuda sizin.
Yani bu araştırmaları herhalde enflasyon araştırmalarını yaptıkları yerde yapıyorlar. Eğer buldukları enflasyon doğruysa buldukları mutluluk oranı da doğrudur. Enflasyon rakamına TÜİK'in ne kadar güveniyorsanız mutluluk yüzdesiyle ilgili araştırmalarına da en fazla o kadar güvenmenizi tavsiye ederim. Keşke Türkiye %100 mutlu insanların ülkesi olabilse. Ama geçinemeyen insanların, faturasını ödeyemeyen insanların, vergi ve borç takibine, kredi kartı takibine maruz kalan insanların, evladına iş bulamayan insanların mutlu olabildiği bir Türkiye maalesef değiliz. Bugün Türkiye'de işsiz kadınları, umutsuz yarınları bir kenara bırakın. 5 milyon ev genci var. 5 milyon ev genci. Ne demek bu biliyor musunuz? Ne eğitimde ne işte olan 5 milyon gencimiz var. Bu gençler Türkiye'nin yarınları. İnsan gücü, beyin gücü aynı zamanda 5 milyon gencimizin evde olduğu, işte ve okulda olamadığı bir ülkede bu oranda bir mutluluk bana inandırıcı gelmiyor. Ama inşallah yeniden Refah iktidarında %50'leri, 60'ları, 70'leri, 80'leri yakalar, 90'ları da aşarız. Bunu temenni ediyorum.
Efendim, son bir soru alabilir miyim?
Sizlere çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Buyurun.
İzin verirseniz.
Efendim tabii ki Yeniden Refah Partisi Sayın Genel Başkan'la bunu sormuştum. Seçime hazırız her an demişti. Ama Yeniden Refah Partisi ve Saadet Partisi arasında yapılan görüşmeler var. Çok ciddi yol aldı, mesafe aldı deniyor. Yeniden Refah Partisi ve Saadet Partisi arasındaki son gelişmeler nedir efendim? Seçime bir konsorsiyumla bir ortaklaşma var mıdır? Teşekkür ederim.
Bazı soruları zamanı henüz gelmemişse genel başkanların uhdesine bırakıyoruz. Bu soru genel başkanların uhdesinde bu aşamada cevaplandırılabilecek bir soru. Saadet Partisi köklü bağlarımızın bulunduğu, kardeşlerimizin siyaset yaptığı, Erbakan hocamızın milli görüş, ilke ve prensipleri doğrultusunda hayatı da, hakikati de, siyasetin gerçeklerini de kendileriyle her zeminde paylaştığımız dava arkadaşlarımızın bulunduğu bir siyasi parti. Dolayısıyla Saadet Partisi ile Yeniden Refah Partisi arasında liderler anlamında da kadrolar anlamında da yakınlaşmaların olması, görüşmelerin olması, bir araya gelme ihtimalinin her geçen gün kuvvet kazanması elbette ki önemlidir, değerlidir. Ama bunun zemini ne olur? Sizin anladığınız şekilde mi olur? Kamuoyunun değerlendirdiği şekilde mi olur? İki parti camialarının ve iki çok saygıdeğer genel başkanının öngördüğü başka bir çerçevede mi olur? Bunu şu aşamada bilebilmekte, söyleyebilmekte mümkün değil. Temennimiz odur ki AK Parti ve CHP bloklaşmaları ve kutuplaşmaları karşısında üçte biri kararsız olan seçmenin önüne güçlü bir gelecek alternatifi ve inandırıcı bir siyaset vizyonuyla çıkılabilsin. Yeniden Refah Partisi de bunun için gayret gösteriyor. Başta Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan olmak üzere Saadet Partisi de bu yönde gayretini esirgemiyor. Başka partiler de var. Toplumun önünde yeni bir alternatif olmanın gerekliliğine inanan, inşallah milletin arzuları istikametinde bir üçüncü yol olabilecek en kuvvetli şekilde açılır. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Görüşmek üzere. Teşekkür ederim.